Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan böyle. Hepinize tekrar selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Evet to the Nine iki oyununa tekrar devam edeceğiz. Benim bu oyuna dediğim ad zombi. Buraları izlediydik zaten. Buradaydık. Burayı bir tık geçtik. Evet. Haritamız böyle. Şimdi öbür benzinliğe gidip yeni araba almamız lazım. Oyun aslında mantığı güzelmiş. Bunu beğendim. Bir salgın var. Oyun aslında mantığı şöyle. Salgın var ve salgını bir tık geç. Salgından tahliye gemisine gitmemiz lazım. Vın vın. Patlamış bir şey koktu. Bu arada sınavlarınızın notları nasıl ve ne nasıl güzel mi diye merak ettiğimden sordum. Benim yaşadığım yeri de merak etmişsiniz. Lanet olsun, tek yer, bir yer kar yağmayan yer. Bu yıl hiç kar yağmayan bir yer. Bilenler yoruma yazabilir. Okul okullar uzun zamandır video gelmiyor biliyorum. Şşş, neden gelmiyor videolar? Birincisi sınav haftasıydı. İkincisi neydi o? İkincisi öbür şiir, bizim Türkçe dersleri de birkaç şeyler vardı ondan. Bu aralar pek bir şey veremiyorum. Evet, yokuş şeyimizi de arttırdık bugün. otuzuncu gündeyiz bu arada. Ben pek şey kırmamak için uğraşacağım. <laughs> Üstünden geçtim. <laughs> Patladı. Bu avcı arkadaşlar, bu arada yoruma kalp bırakırsanız çok sevinirim. Destekli bizi desteklersiniz. Destekleriniz için de. Bu arada arkadaşlar neydi o? Bizim ya. En çok hangi ders seviyorsunuz? Bunu yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Vallahi benim en çok sevdiğim ders hiç düşünmedim. Sonra araba da patladı.
Evet. Gördüğünüz gibi arabamız bayağı maxlandı. Bir tek şu B ekstra güç, benzin, bir de silah kaldı. Ben bence silah pek gerek duymuyorum. Arabanın gövdesini biraz küçülelim. Bu arada bu oyunun birincisi herhalde yeni olmuş. Hiçbir çok ben hiçbir şey tamamlayamadım. Oynamadım bir kere. Pek bir şey anlayamadım. Eğer to the Die direkt oynadı. Zaten bu iki yazıyor burada. Öbürü de bir. Bir de de çekmeyi düşünüyorum. Ama bu oyunu bitirebilirsiniz. Bu oyun bitmeyecek zaten. Bitirmez gibi bir şeydi. Arkadaşlar yakın zamanda şu bilgisayar videoları da gelebilir. Ve silah gelebilir. Discord'dan yeni sunucu kurmayı deneyeceğim. Discord'da adım Rüzgar elli iki yetmiş bir bu arada. elli iki yetmiş bir diye yazılı çıkacak. Onu da söyleyeyim. Range, Ref, ondan sonra Paint, Tower, falan. Subscribe de olabilir. Oğlum siz böyle fazla olabilir. Belki tek başıma Assassin's Creed bile oynayabilirim. Bir tane daha oyun var. Beğendim. Abim biraz oynuyor. Bir de kardeşim var. İkisi YouTube Osman'la beraber oynuyoruz işte. Hayır. Bir şey söyleyebilirim. Ben herhalde beyin hatası var. Biz zaten YouTube Osman'ız. Gölgen saniye. Artık ne kadar şey oluyorsa. Bu arada arkadaşlar bazen hani biliyorsunuz Brawl Stars videolarında kupa kasamıyorum bazı günlerde. Mesela Lico'ya giriyorum. Bazen takıma kötü oyuncular veriyor. Takım arkadaşlar şey yapıyor. Bu konuda bana yardımcı olabilirseniz çok sevinirim. Mesela ben şey yapıyorum. Maça giriyorum. Takımıma bot veriyor. Bot falan veriyor. Ben buna göre I D'nizi yazarsanız yoruma sizi de arkadaş ekleyeceğim. Beraber beraber kupa kasarız. Belki arada bir V S'ler de atarız. Kim bilir. Ayrıca yorumunuza I D'nizi yazmayı unutmayın. Benden söylemesi. Şöyle uç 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 uç. Sinek gibi yapıştırırlar beni ya.
Bu arada yolumuz yine... Bu arada bu, fark ettim. Benzinliklere giderken yolların hepsi farklı farklı. Nasıl yani? Bakın gördüğünüz gibi yukarıda benzinlik yerler var. İlk baştaki yer çok kısa. İkinci yer biraz orta. Orta derece ama üçüncü yerdeki araba veriyorlar ya. Ondan biraz fazla uzun koymuşlar. Bu arkadaşlar bu takipçilerimle V S de atabilirim. V S videosu yani birbirinize de V S attırabilirim. Benim duruma göre. Ama sesli sohbetinizin açık olması lazım. Mesela nasıl mı? Ben de sesli sohbet ilk başlarda kapalıydı. Bilenler yoruma yazabilir. Sesli sohbet kapalıydı. Sesli sohbet açılınca şey oluyor. Böyle mesajları yazabiliyorsunuz. Bu için sesli sohbetinize açık olmasına da dikkat edin. Şu an iyi gitti. Biz daha önce burada mısınız? Sürekli yapmıştık. Ha burada. Tamam. Hadi biraz daha gidelim. Yok. Çıkmaz. Artık dört yüz kırk beş istiyor. üç yüz kırk beş istiyor. Bunu yükseltelim. Kaldı iki. üç yüz doksan. Zaten biz üç lira kazanıyoruz direkt. Belki bugün iki video atabilirim size istediğiniz zaman. Bu arada arkadaşlar size öneri. Tekli yerine oyun modu olarak üçlü hesaplaşma geldi biliyorsunuz. Bu üçlü hesaplaşmada Griff ve Griff, Poco, yanındaki karakter tam bilmiyorum. Daha çözemedim orayı. Ama bu karakteri alırsanız çok daha çok güçlü olur. Çünkü Poco can basarken basınca Griff'in yanında zaten güçlü kalıyor. Güçsüz kalıyor da Griff yakından fazla bir yüksek hasar bir karakter. O yüzden Griff çok fazla vuruyor bu konuda. O yüzden bu böylece de adamların mesela benim yirmi yüklü yirmi yüklü bir karakteri kesebiliyorsunuz rahat. Arkadaki kızır kırıldı. Bence burada arabayı zaten kırmaya çalışıyorlar.
Ah. Hayır hayır hayır. Ya. Bu arada bir tane araba vardı. Adını bilenler yoruma yazsın. Formula bir aracı herhalde. Bizim araç ona döndü. Ama biraz da Tofaş'a benzedi ya. Önü basıldı. Formula bir arabayla, arabamla çıktım yola, basıyorum gaza. Firarla. Şimdi arabanın zaten ucu da kaymadı. Kaldı. Tam da ama bakalım bu oyunu bitirebilecek miyiz? Acaba kaç seri olur? Çok merak ediyorum. elli aboneye ulaştığımızda canlı yayın da açacağım. Hatta gerekirse şey Poppy Playtime ve Project Playtime da var. Onları oynayacağım. Arkadaşlar uzun zamandır V S diyeceğim. Neyse. Tamam. Az daha ölüyordum. Bu arada arkadaşlar Google ya benim adım niye benim benim yemin ediyorum yani hesaplar başıma kaldı ya. Shadow falan vardı. Shadow Flippy Google YouTuber. Ha, Gölge İntikamı. Gölge İntikamı da abone olmayı unutmayın. Onunla da bir video gelebilecek yakında. Bu arada şaka bir yana araba yeni araba <laughs> lazım. Çok garip bir şey oldu arabaya. Arabaya adam deyince adam fırlıyor, araba fırlıyor. Aha, sırt graviteye kavuştu. Bence şu an iyi geldik. Abi harbiden. Ne oluyor lan? Evet. Bunu da maxlarsak herhalde kazanırız.
Bu arada bir şey fark ettiniz mi? Böyle tam giderken bir şey yaptı, bir şey beni tuttu. Acaba bizim araç oraya kadar dayanabilecek mi? Merak ediyorum. Bir soru. Aslında oyunda biraz garip mantık var. Nasıl mı? Şimdi arabayı biz bozuyoruz, benzinimiz bitiyor. Ta mesela şuraya kadar geldik ya ben daha yeni. Bu kadar yol geri mi götürüyoruz arabayı sadece yani? Biz de mal değiliz yani ha. Ta şu garaja kadar götürüyoruz. Tekrar yapıyoruz. Abicim tamam oraya kadar gelmişsin, git. Kendin git yürü. Yürüyerek git aracını al. Ne gerek var yani? Tabii ne ki? İlla bir şey olacak. Aksiyon olacak. Kırmadım. Gitti orada. Ben bu oyunu çok beğendiğim kısım ne biliyor musun? Arka plan. Arka plan şaka bir çok güzel. Böyle yıkılmış bir şey. Ama bence şöyle de olabilirdi. Ben sizi kaybettik bu arada. Bu arada. Bak binalar üstünde biraz zombiler olsaydı çok güzel olurdu. Böyle efendim zombiler, budur, zombiler olsaydı. Bu arada güçlendirici olmayınca arabam çok kaybediyor. Hani şu yeni model küçük arabalar var ya, aynı ona benzedi araba. Güçlendiriciyi kaybettik ya, sonra oldu. Güçlendiriciyi kaybettiğimiz için oldu bu. Bu arada yüz doksan bu arada kolay bir şey. Ay ciddi ya, bizim ya, benim yaşadığım burası il mi oluyor şehir mi hala bilmiyorum. Okullar tatil olmuyor. Hava buz gibi ama hiçbir şey yok. Bu arada arkadaşlar futsalımız da var. Bu ara futsal kalecisiyim. Biraz o futsallarımız da var. Ondan pek bir şey yapamıyorum bu aralar. Ama artık elimden geldiği kadar video yapmayı düşünüyorum. Hem bu ara Ramazan'dayız. Oruçlu da tutuyorum. Hep full oruç tutuyoruz. Oruç tutuyorum ben full. Yaşıma göre full oruç tutuyorum. Yani düşünmek gerekirse düşünmek gerekirse şu an çok zor durumdayım. Hem her iftarda ya biz bir yere gidiyoruz ya biz birisi bize geldiği için zaman dışı oluyor ve de ben canlı ders alıyorum. Sınavlar falan.
Vur vur vur. Abi sıkıştı. He. Efendim. Arkadaşlar özür dilerim, bir gariplik oldu. Ee, bir işte oldu. Şimdi kayıt kapandı. Bu arada yeni kayıt işte bunu ekleyebilirsem ekleyeceğim. Bahçedeyiz. Ben de tek annem bile yardım ediyorum arada bir. Puf, adamın kafasına vurur oldu. Tam da yerinde yakıt tükendi. He. Oha varıyoruz. Varıyoruz. Vardık. Vardık oğlum. Oo tam da. Lan bizim araba daha büyük. Hey oğlum bizim araba daha büyük. Böyle gidiyor mu? Bu arabaya bak. Vallahi bulaşmayın atarım ha. Neyse bence. Arkadaşlar bence videomuz şimdilik buraya kadar olsun. Bir dahaki seriyi de bunu çekeriz. Hazır gitmeden önce şunu yükselteyim. Evet. Görüşmek üzere ve bay bay.